Şet dans edelim.
Ay beni öldürdü.
Lan şimdi
Allah! Yapma ağrı kasığım ağrıttı.
Aşağı aşağı var.
Ama ama
Eralp bu
Siz aslan Emre çok tatlı.
Evet.
Etler sallanıyor.
Bak dede video çekiyor, dede video çekiyor.
Ama ya ay yapmasın kız ben tahammülüm yok yapmasın üstüne üstüme
bunlar disko,
Harun
yürüyor.
diskoya götüreceğim
halacığım yapma.
Bir kere iki üç sana
bırakacağım.
Eralp güzel oynuyor.
demiyor.
Eralp çok güzel oynuyor. Aferin Eralp'e.
Hamza arkana bak baban geldi.
Kalk insan gibi oyna.
Eralp.
Hırkamı çıkaramsa terledim.
Aman Eralp düşersin orada. Eralp.
Dede video çekiyor.
Ee,
Ay.
uzaylı dansını açsana Serhat.
Ama yerim seni ben. Otur o zaman ağrısı daha fazla.
Hile yapma Hamza belki zarar veriyor.
Dur böyle yapacağım.
Bak bir şey açacağım sana.
Tamam daha bir şey yapma. O aralar Hadi gel.
Öğretmen dedi ki böyle yapınca iyi oluyor.
Değil mi?
İstemiyorum dedi dayanamıyor gene.
Hadi yap.
Saçlar karıştı senin. Gel kucağıma gel gel.
Ne yapıyorsun?
Kucağıma gel lan benim.
Oğlum büyüyünce izleyeceksiniz işte. Bak çekiyorum bak.
Hadi yap.
Aferin ulan. Ulan Harun nasıl güzel oynuyor. Harun çok güzel oynuyor. Çıldırdı. Aferin Harun'a. Eralp de güzel oynuyor.
Halil bak beni bir dinler misin?
Hani ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Hani?
Bir şey diyeceğim.
Ne istiyor Seda?
Başka bir şarkı istiyor da dinlemeden bak.
Söyle.
Bak dinle.
Ha, onu kimse anlamıyor.
Bir dinle.
Küfür hangimiz anlıyoruz?
Ya Akif Eren.